Bugün saat on iki sıfır sıfır sıralarında Antalya'nın Manavgat ilçesi Yeniköy Mahallesi yakınlarındaki ormanlık alanda yangın çıktı. Poyraz'ın etkisiyle giderek büyüyen yangının henüz hangi nedenle çıktığı belirlenemedi. Yangına müdahale edilmesi için bölgeye Manavgat Orman İşletme Müdürlüğü ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye ekipleri sevk edilirken hava ekipleri de söndürme çalışmalarına destek verdi. Yerleşim yerlerini tehdit altına alan yangının evleri de tehdit etmesiyle birlikte beş mahallede evler boşaltıldı. Yeniköy Mahallesi, Evrenseki Mahallesi ve Kalemler Mahallesi'ndeki bazı evler ilk müdahale edilen mahalleler arasında yer aldı. Manavgat Kaymakamı Mustafa Yiğit konuya ilişkin yaptığı açıklamada yangın yerleşim yerlerine doğru ilerliyor. Yangın nedeniyle Evrenseki, Kalemler ve Yeniköy mahallelerindeki bazı evler boşaltıldı ifadelerini kullandı. Yangını söndürme çalışmalarına Antalya'nın yanı sıra çevre illerden de destek gönderildi. Side kavşağında alevlerin akaryakıt istasyonlarına ulaşmaması için ekiplerin çalışmaları sürüyor. Yangına on ilden on dokuz helikopter, dokuz ilden de dört yüz on iki personel ile müdahale ediliyor. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin de bölgeye gelerek söndürme çalışmalarını yakından takip edeceği duyuruldu. Bakan Pakdemirli bir uçak, on dokuz helikopter, on yedi dozer, yüz üç arazöz ve dört yüz yirmi yedi personelle çalışmaların sürdürüldüğünü aktardı. Çıkan yangının ardından Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen C N N Türk ekranına bağlandı. Sözen, haber alamadığımız noktalar var. Yangın yerleşim yerlerine sıçradı. Boyutu çok büyük. Büyümeye devam ediyor. İnanın neyle mücadele ettiğimizi şu an bilemiyoruz. Nereye müdahale edeceğimizi şaşırdık dedi. Yangınla ilgili bilgi vermeye devam eden Şükrü Sözen'in açıklamaları şöyle. Yangın yerleşim yerlerine ulaştı. Ev ve iş yerlerine zarar verdi. Yangın Manavgat merkeze sirayet etmiş durumda. Tahliye edilen yerleşim alanları var. Can kaybı olmamasını umuyoruz. Rüzgarın etkisiyle yangın kısa sürede yayılıyor. Nereye müdahale edeceğimizi şaşırdık. Yangına tam anlamıyla müdahale edemedik. Havadan müdahale var. Devam ettiği için trafik kilitlendi. Akıl almaz kötü bir tablo. Tam anlamıyla neyin içinde olduğumuzu bile fark edemedik. Vatandaşlarımızdan yangının olduğu bölgelerde araçlarıyla trafik oluşturmamalarını istiyoruz açıklamasını yaptı.
Uuu. Uuu, çık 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 çık. Çık. Evleri boş. Çık çık. Evde kimse var mı ki orada? Allah billah ya. Evde kimse yok. Araba kimin? Çok fena, çok fena.
Gidin diyorlar, gidin ya.